Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik İkizler Burcu'na. Sevgili ikizler, Nisan ayında sizleri neler bekliyor? Hadi bakalım, sürprizlere hazır olun mu diyelim. Evet, fırlayan karta bakın. Değişim geliyor, değişim. Evet canlarım, kanalıma abone olmayı unutmazsanız mutlu olurum. Bir de e, zil butonunu aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız anında. Ve canlarım, özel bakımlar yapıyorum. Yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilir. Ee, videoların altında açıklama var. Evet, değişim var sevgili ikizler. Ama diyor ki artık kendini değiştirmen gerekiyor. Yani şimdiye kadar izlediğin yol başarı getirmemiş. Uzun zamandır bekliyorsun. Bak, bakış açını değiştir, farklı olmayı göze, göze al. Yani farklı yöntemler dene. Mutlaka artık olma zamanı gelmiş niyetinizi. Ya iş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, yatırım. Değişim geliyor dedim ve e, kupaların sekizlisi, gerçekten bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuz olduğunuz yerden. Hiç memnun değilsiniz. Gitmek var burada. Yaşadığınız yerden, ilişkiden, çalıştığınız işten, belki okuduğunuz okuldan gideceksiniz. Değişim geliyor. Bilinç olarak da değişiyorsunuz. Evet, bir şeye adım atmışsınız, tutunmuşsunuz ama ne olacağını bilmiyorsunuz. Beklemedesiniz. Bir yerlerden haber bekliyorsunuz, gelecek. Ve bu haberler olumlu. Bu ilişki de olabilir. Bakın yeni biri. Ve kupaların altılısı, hep özlem çıktı bu ara burçlara. Geçmişe özlem çekiyorsunuz. Kaybettiğiniz birileri mi var, özlüyorsunuz. Ya da gelecekle alakalı hayalleriniz var. Şu ara fazlaca hayal kuruyorsunuz demek ki. Bakın, mucizeler geliyor sevgili ikizler. Mucize. Hayatınızda mucize bir gelişme var. Sürpriz bir gelişme, beklenmedik anda gerçekleşecek olan bir mucize bu.
Bekarlar aşk olabilir. Diğer niyetleri olanların da mutlaka yöntemlerini değiştirdiklerinde mucizevi gelişmeler olacak. Ve beklenmedik paralar, gelir artışı, beklenmedik yerden gelecek olan para, miras gibi ya da yaptığınız işten umduğunuzun üstünde kazanç elde edeceksiniz. Tılsımların onlusu gelir artışı ve mahkeme kartı. Adliyelik işleri olanlar, boşanma davası ya da herhangi bir adliye ile alakalı işiniz varsa mutlaka e, olumlu sonuçlanacak. Ya da resmi dairelerde işiniz var, lehinize sonuçlar çıkacak diyor. İlahi adalette çalışıyor olabilir ve para sıkıntınız var. Tılsımların yedilisinde para sıkıntısı görünüyor. Bir şeyler ağır gidiyor. Elinizdekiler yetmiyor. Belki yatırım yapacaksınız. Belki gerçekten maaş çok az geliyor ama sürpriz gelişmeler var diyor. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Hepimiz bekliyoruz bir şeyler. Ve kader çarkı çıktı. Kaderinizde büyük bir değişme var. Kadersel bir dönem yaşayacaksınız. Yani artık yeni bir hayat, tabii ki yönteminizi değiştirdiğiniz anda kaderinizin değişme zamanı gelmiş. Bundan sonra her şey çok daha güzel olacak, daha hızlı olacak ve mutlu olacaksınız. Ve para şövalyesi, tılsımların şövalyesi, ya böyle ayakları sağlam yere basan, maddi durumu iyi bir insan ilişki olabilir ya da e, iş fırsatı olabilir. Çünkü mucizevi olarak çıkacak. E, size bir de birileri yardım edecek gibi, sağlam karakteri olan birileri. Evet, Kılıç Prensi, bir konuşma ama olumlu bir, yani o bulutları dağıtacak bir konuşma, bir haber alabilirsiniz. Sıkıntılarınızla alakalı bir haber ve bu haber sanki bulutları dağıtıyor.
Ve kafanız çok karışık, kupaların yedilisi. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bir türlü bir şeye karar veremiyorsunuz. Kafanızın içinde bir sürü şey var. Ama diyor ki artık karar verme zamanı. Ne istediğin konusunda net ol ve harekete geç. Evet, yer mi değiştireceksin? İlişki mi? İş mi? Kariyer mi? Kararını ver diyor. Mutlaka olacak ve olmayacağını düşünüyorsun hep. Olumsuz, para dörtlüsü, kapatmışsın kendini. Hiçbir şey yapmak istemiyorsun ve bekliyorsun. Güzel haberler gelecek. Endişe etmeyin diyor. Evet, huzursuzluk, huzursuzluk. Uykusuz geceleriniz, pişmanlıklarınız, endişeleriniz var ama diyor ki bunların hiçbirine gerek yok. Sadece arzuladığın sonuca odaklan. Ee, her şey düzelecek ve araba kartı. Hayatınızda yeni bir dönem başlıyor. Yeni bir iş, ilişki, taşınma, kariyer, eğitim, sağlık düzelecek. Ve e, evet, bir gidiş var. Bir kaçış enerjisi. Gitmek istiyorsunuz. Daha önceki kartta da onu söylüyordu. Kılıç yedilisi. Bir yerlere gitmek isteyebilirsiniz. Bir mola, ara vermek isteyebilirsiniz. Paranız yoksa da gelecek, çünkü bol para var ve mahkeme kartı, bakın. Kartının üstüne tılsımların üçlüsü. E, niyetiniz her neyse mutlaka ve mutlaka yükseliş var. Statünüz, konumunuz, durumunuz e, değişiyor. Kendi işinizi de kurabilirsiniz, çalışıyorsanız terfi edebilirsiniz ya da iş yerinde bir mahkemelik sorununuz var, lehinize sonuçlanacak diyor. Korkular, korkular, korkular. Ay kartı, endişeler, bilinçaltı korkuları da olabilir. Şu ara çok rüya görüyorsunuz belki de dileklerinizle alakalı. Ee, ve bir korku enerjisi var. Diyor ki <laughs> evet, kala kaldım. Ne diyordu? Korkular, endişeler. Ee, planlarını tasarlama fırsatı diyor. Kork, e, sezgilerine kulak ver, korkularına yüzleş ve güçlen. Ve Kılıçların beşlisi. E, dolandırılmalar, yalancılık, iftira, entrika, burada bir sürü e, olumsuz enerji var. Belki, belki geçmişte yaşadınız ama artık kaderiniz değişiyor. Bundan sonra her şey çok daha iyi olacak. Olumsuz düşünmeyin sakın. Ve kılıçların onlusu, belki sağlık olarak bir rahatsızlığınız var. Belki hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Ya da kendinizi çok yorgun hissediyorsunuz. Bütün umutlarınız tükenmiş gibi. Hiç ufukta ışık yok, umut yok diyorsunuz ama ufukta ışık var. Her an güneş doğabilir çünkü bir yardım geliyor size. Dediğim gibi durumunuz, statünüz, konumunuz değişiyor canlar. Niyetiniz her neyse çok iyi bir konuma gel, duruma geleceksiniz. Evet, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim canlar. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.